Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kenarı boncuklu suplamın yapımını anlatacağım. Instagram sayfamda da bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi boncukları kenar kısmına nasıl dizdiğim arkadaşlar. Bugün size bunları ayrıntılı olarak anlatacağım. Bunun için öncelikle polyester makrome ip kullandım. The Fabric Yarn sayfasından aldım. Orta kalınlıkta olması önemli suplamın yapımı için ve tığım 4 milim. Çakmak gerekli arkadaşlar polyester makromelerde. Şu şekilde sökülmeler olduğu için bu kısmı yakmamız gerekiyor. Ve boncuğumuz, ben bu ahşap boncuk kullandım bu suplalarımda ve bunları da The Fabric Yarn'ın kendi internet sayfasından aldım. Bunları adet olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi sayfamda genelde plastik boncuk kullanıyorum ve plastik boncukları da bu şekilde paketli alıyorum. Yani siz kendinize 6 adet supla yapmak için yani bu kadar çok boncuğu almanıza gerek yok. O yüzden The Fabric Yarn'ın sayfasından doğal ahşap boncuklardan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, suplamın yapımına başlıyorum. Yuvarlak modellerde genelde sihirli halka yaparak suplanın orta kısmına başlıyoruz. Orta parmağıma ipimi bu şekilde iki kez doluyorum ve tığımı alttan geçirerek iki tane zincir çekerek ipimi sıkılıyorum. Sihirli halkamın içerisine 12 tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanda da ikişer ikişer çıkıyoruz. Şimdi ipimi tığıma doladım ve sihirli halkamdan geçirerek bu şekilde ipimin iki tanesini aynı anda çektim. Daha sonra diğerini çektim. Yani 2 2. Bu şekilde 12 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Polyester makrome iplerin leke tutmama özelliğinin dışında da ütü istememesi arkadaşlar. Yani ördüğünüz bir suplanın, bir runner'ın herhangi bir şekilde ütü yapmadan kullanabilmenizdir.
Örülmesi de oldukça kolay ve keyifli bir iptir. O yüzden suplalarınızda, runnerlarınızda tercih edebileceğiniz bir ip türüdür. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bir tane fazla yapmışım, onu söküyorum. Şimdi sihirli halkamın şurada kısa kalan ipini bu şekilde çekerek şu sihirli halka dediğimiz kısmı kapatıyoruz. Sihirli halka dememizin amacı şu ortasındaki ipin bu şekilde çektiğimizde yok olması. Ve şu kalan ipi de arkadan ben örerken bunu yok edeceğim. Yedireceğim yani. Şimdi birleştirme kısmına geliyorum. İki tane zincir çekmiştim. Onun tepe kısmına, yani şuraya ipimi tığıma ipi dolamadan bu şekilde kaydırma yöntemiyle, bakın kaydırdım, herhangi bir şekilde dolamadım. Bu şekilde birleştirme kısmımızı oluşturuyoruz. Bir sıraya geçmek için iki tane zincir çektim ve zincirimin hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum ve şu ipimi de şu gözükmemesi için tığımın üstüne alarak arkada bu şekilde gizleyeceğim. Şimdi ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Geri kalan bütün boşluk kısımlara çift çift batacağız arkadaşlar. Yani bu sırayı her boşluğa ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra sıra sonunu anlatacağım. Evet, ikişer ikişer batmış olduğumuz boşlukların sıra sonuna geldim ben. Şimdi sıramız burada bitiyor. Ama birleştirme kısmı bu şekilde açık kalmaması için hemen zincirimin dibindeki boşluğa da tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Ve birleştirme kısmımı bu şekilde yapıyorum. Birleştirme kısmını kaydırma yöntemiyle bu şekilde birleştirdim ve burayı ne kadar sıkı yaparsanız şu birleştirme kısmınız belli olmaz arkadaşlar. Tekrardan bir üst sıraya geçmek için iki tane zincir çekiyorum ve zincirimin hemen yanındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı oluşturuyorum. Şimdi bu sırada bir tek bir çift, yani tek çift olarak batacağız. Şimdi tek battım, çift batıyorum.
Çiftin yanına tek batıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı da bir tek bir çift olarak tamamlıyoruz ve sıra sonunda. Evet arkadaşlar, suplamızın bir tek bir çift olarak yapmış olduğum sırayı tamamladım. Birleştirmemi yaptım. Bir sıraya geçmek için iki zincir çekip devam ediyoruz. Şimdi ben sizlere şunu söyleyeceğim. Bundan sonraki sıralarda teklerin üzerine tek, çiftlerin, bakın şu çifti bunun üstüne çift olarak istediğiniz boyuta gelene kadar devam edebilirsiniz. Ben size daha iyi anlatmak adına 10 sıra yapmış olduğum suplamın üzerinden devam edeceğim. Şimdi 10 sıra yapmıştım. Dediğim gibi çiftlere çift gelecek şekilde, teklere tek. 10. sırada 8 tek bir çift olana kadar ben devam ettim. Bu sırada bakın çiftlere çift battığımız için şu çift kısımlar hafiften bir köşe oluşturuyor. Bu köşe olsun istemediğimiz için kenar kısmını ben sık iğne yaparak hiç arttırma yapmadan devam edeceğim. Şimdi sık iğne ne demekti? Şimdi bu sırayı sık iğne gideceğim için buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve zincirimin hemen yanındaki boşluğa bakın ipime, tığımı ipimi dolamadım ve batıp tek seferde çıkıyorum. Sık iğne dediğimiz işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra boncukları nasıl dizdiğimi sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, sık iğne yaptığım sıramı tamamladım. Bakın şeklimiz daha bir yuvarlak olmuş oldu. Bu şekilde en son sırayı arttırma yapmadan sık iğne ile tamamladım. Ve bakın suplamızı ütü falan hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadım. Elimle koyduğum anda düzelttiğimde bakın gayet de düzgün ve ütü istemiyor. Şimdi burada kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve şimdi boncukları nasıl dizdiğimi anlatacağım size. Evet arkadaşlar, doğal ahşap rengindeki boncuğumu iğne yardımıyla ipime geçireceğim. Buradaki bakın şurada suplamı ördüğüm ipime değil de yeni bir bobine bu boncukları geçiriyorum.
Şimdi iğnemin deliği birazcık daha böyle kalın. Bakın ipimi yakmadım. Çünkü yaktığım zaman buradan geçmeyecektir. O yüzden şu şekilde bu birazcık daha ipinizin iğnenizin arka deliği birazcık daha büyük olursa sizin için daha büyük bir avantaj. Bu şekilde de geçti. Bakın o yüzden bu ipin, yani makrome ipinin çok kalın olmaması gerekiyor boncuklu supla örerken. O yüzden polyester makrome, yani the fabricyarn'dan almış olduğum polyester makromenin kalınlığı tam da boncuklu suplama ideal bir ip. Şimdi boncuklarımı elime alıyorum. Bu şekilde önce iğneye, daha sonra ipime geçecek şekilde diziyorum. Bunları dizip suplamın kenar kısmına yapacağım. Şimdi benim yapmış olduğum ölçü boncuklarla beraber şöyle 26 santim oluyor. Bu bir pasta tabağı boyutunda olacak. Dediğim gibi siz istediğiniz boyuta gelene kadar örebilirsiniz. Yalnız boncuk sayıları benim vermiş olduğum, yani 10 sıraya kadar örerseniz toplamda 60 tane şu kısma boncuk gitmiş oluyor. Eğer daha fazla örecekseniz daha çok, yani boyutu büyük olacaksa çapı suplanızın daha çok boncuk alabilirsiniz. İstediğiniz adetlerde boncukları da yine The Fabric Yarn'ın internet sayfasından temin edebilirsiniz. Ben boncuklarımı ipime geçirip size nasıl dizdiğimi de anlatacağım. Ben 60 tane boncuğumu bu şekilde bakın ipime dizdim. Şimdi şu kısma nasıl geçirdiğimi anlatacağım. Şimdi ayrı bir ipe dizmiştim ki burada hani ne kadar gideceğini ayarlayamayacağımızdan kes kopart yapmayalım diye yeni bir ipe ben her zaman diziyorum bu boncuklarımı. Şimdi şunu çıkartayım ve yeni ekleyeceğim ipime bir tane zincir çekiyorum ve yine dediğim gibi örerken şu kısımları kesersek herhangi bir şekilde Herhangi bir şekilde açılma olmayacaktır. Şimdi sık iğne yaptığım ipimi burada kaydırma yöntemiyle birleştirmiştim ama farklı bir ip ekleyeceğim için ip eklemelerimi de bakın şuradaki zincir çektiğim kısmın tepesine batıp arka kısımdan zincir çektiğim ipimi, yeni ipimi bu şekilde geçirerek sıkılıyorum. Şimdi boncukları nasıl diziyorum? Sık iğne yaptığım şu sıranın kaydırma yöntemiyle şöyle bakın, alttakine değil, böyle batmıyoruz. Çünkü o zaman boncuğum altta kalacaktır, gözükmeyecek. O yüzden kaydırma yöntemiyle boncuğumu şu bakın sık iğne yaptığımın üstündekine ayrık olacak şekilde geçiriyorum. Boncuğumu da şuraya aldım. Bir tane boncuk ve bunu bu şekilde kaydırıyorum. Şimdi bir tane boncuk taktım. Bir tane bakın alta batmıyorum. Şuradaki kalıyor. Daha net görmeniz için. Şöyle ayırıyorum ve buradan kaydırma yöntemiyle bir tane boş geçiyorum. İkinci boncuğumu geçirmek için yine kaydırma yöntemiyle sık iğne yapmış olduğum kısmın bir tanesini aldım ve boncuğumu sağ tarafa geçirdim ve bu kaydırma yöntemiyle boncuklarımı buraya diziyorum arkadaşlar. Bir tane boş kaydırıyorum. Bir tane boncuğumla birlikte kaydırma yapıyorum. Bakın şimdi tekrardan hemen yanına boş olarak kaydırdım. Bakın hem şu kısmı düzleşmiş oluyor hem de boncuğumuz üstte gözükmüş oluyor. Eğer şöyle yaparsanız boncuğunuz altta kalır. O yüzden şu teli ayırarak boncuğunuzu geçirmeniz gerekiyor. Sıra sonuna kadar boncuk geçirme işlemini tamamlıyoruz. Bir tane boş bırakıyoruz. Bir tane boncukla bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, boncuklarımı ben kenar kısmıma bu şekilde yerleştirdim. Şimdi ipimi yakacağım ben.
Böyle olduğu zaman normal kesmeye de gerek yok. Şöyle yaktığım zaman ikisi aynı anda zaten kopuyor. Şimdi ipimi arkadan geçireceğim. Şöyle bakın. Koparttım ipimi arkaya bu şekilde alarak burada daha küçük tığ yardımıyla şu arka kısımlara ipimi yedireceğim. Böyle temizlenmiş oluyor. Şimdi bu şekilde elimle bakın düzeltiyorum suplamı. Herhangi bir şekilde ütü istemeden bakın dümdüz oldu. Benim vermiş olduğum ölçü pasta tabağı boyutuna ideal bir boy. Bakın kenardan boncukları da gözüküyor. Pasta tabağında koyduğunuzda dediğim gibi benim ölçüm 26 santim oluyor arkadaşlar. Siz istediğiniz boyuta gelene kadar orta kısmını vermiş olduğum sayılara göre çiftlere çift, teklere tek batacak şekilde bitiriyorsunuz. Suplamın yapımını ben bu şekilde tamamladım. Kenar boncuklarını bu şekilde sık olarak seviyorum ben. Görünüşü ve duruşu daha şık ve daha hoşuma gidiyor. Siz isterseniz bu kısımlarına daha az boncuk da kullanabilirsiniz. Aralarını açabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ben yanına bir de bu şekilde bardak altlığı yaparak takım oluşturuyorum. 4 sıra ikili trabzan yaptıktan sonra ben boncuklarını diziyorum. Zaten anlatmıştım boncuk kısımlarını nasıl dizdiğimi. Bir supla için benim ördüğüm 26 santim çapındaki supla için yarım bobin ip yeterli ama suplaların ideal boyutları genelde 34-35 santimdir arkadaşlar. Onun için yani 6 tane supla takımı örmek istiyorsanız en az 4 tane ip almanız yeterli olacaktır. Yani 4 ipten 6 adet supla çıkartabilirsiniz. Bardak altlığı için belki yetmeyebilir. O yüzden bardak altlığı örecek olanlara bir tane fazla almanızı tavsiye ederim. İplerimi aldığım sayfayı ve boncuğumu aldığım sayfaları ben size açıklama kısmına link bırakacağım. Ve kaç tane ip kullandım bunların bütün bilgilerini açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bana sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.